Anneleri çok hoş işlerde çalışmayan birçok erkek son dönemde güzel ülkemizin etrafını sarmış durumda. Kız kardeşlerime, ablalarıma ve potansiyel kız arkadaşlarıma büyük bir hizmette bulunup kendinizi nasıl koruyacaksınız? Annelerinin tenasül uzvundan tek hücreli yaşam formu olarak doğan mahluklara karşı kendinizi nasıl savunacaksınız? Bunları anlatacağım. O zaman hazırsanız başlayalım. 6 numara Telekinezi. Size yaklaşan büyükbaş hayvanı havaya kaldırıp fırlatacağınızı söylesem şaşırır mıydınız? Şaşırmayın. Belki de o güç sizin içinizde. Belki de siz bir Jedi'sınız. Karşınıza Yoda çıkmasını beklemeyin. Kendi gücünüzü kendiniz bulun. Şimdi en yakın kütüphaneye gidip telekinezi ile ilgili tüm kitapları okuyun ve kendinizi eğitin. Çok küçük pratiklerle siz de objeleri hareket ettirebilir, size yaklaşan sapıkları evlerine kadar fırlatabilirsiniz. Şimdiden kolay gelsin. 5 numara John Wick. Ruhsatlı bir silah almak ya da taşıma ruhsatı bulundurmak artık bir çözüm değil. Zira bu sapık mahluklar Walking Dead'teki gibi koloni halinde üzerinize geliyorlar. Sadece nişan alıp ateş etmek işinize yaramaz. Gunfu öğrenmelisiniz. John Wick gibi saniyeler içinde 15 adamı vurabilecek eğitimler almalısınız. Şimdi size en yakın internet kafeye gidiyorsunuz ve John Woo'ya mail atıyorsunuz. Size seve seve Gunfu tekniklerini öğretecektir. 4 numara Robocop. Artık cyberpunk bir dünyada yaşıyoruz. Her şey mekanikleşti ve her şey robotlaştı. Siz niye robotlaşmayasınız? Irzınıza göz diken birini metal kollarınıza havale edin. Küçük bir hamleyle ona Sub-Zero fatalitesi yapabilirsiniz. Ayrıca sadece sapıklardan kurtulmakla kalmayacaksınız. Tüm vücudunuz zırhla kaplı olduğu için mahalle baskısından da yırtacaksınız. Vallahi insanın robot olası geliyor. 3 numara Old School. Sapıklar her yerde kol gezerken sizi çocukluğunuz kurtarabilir. Nasıl yani dediğinizi duyar gibiyim. Eskiden bayılarak izlediğimiz Jackie Chan filmlerini düşünün. 68 tane adamı hiç zorlanmadan dövebilen, her şekilde yırtabilen, ufak boylu ama koca yürekli böcek sever Jackie Chan. Etrafınızda zibilyon tane karate kursu var. Herhangi birine gidip kara kuşak bir ustaya "Abi ben Jackie Chan gibi dövüşmek istiyorum, bana bir yol göster" deseniz size çok temiz kalplilikle yardım edecektir. Küçük bir kurs ücreti karşılığında. 2 numara Edward. Benim zamanımda tüm kızlar Twilight'ı izler, Edward'ı gördüğünde eriyip biterdi. Evet ablalarım, şimdi o döneme tekrar geri dönüyorsunuz. İhtiyacınız olan sadece bir vampir.
It's Morbin time.
Kendinizi ısırtıp vampire dönüştükten sonra size hiçbir sapık yaklaşamaz korkudan. Artık hayatınızın geri kalan kısmını Kristen Stewart gibi geçirebilir, güven içinde gününüzü gün edebilirsiniz. Ama siz siz olun, onun gibi woke kültürüne kapılıp beyninizi yakmayın. Ha, bu arada vampiri nereden bulacağım diye düşünüyorsanız onun da çözümü var. Hemen size en yakın A101 1 numara Bugünlerde monk olmak artık o kadar da zor değil. Küçük bir çalışmayla İmam Hatip'i bitirerek yüksek lisans sonunda monk olup çıkabilirsiniz.
Sandra.
Artık karşınıza gelen herhangi bir sapığı vololo yaparak kendi safınıza çekebilir, ondan sizi diğer sapıklardan korumasını isteyebilirsiniz.
Wait, wait, wait.
Wololo. Narwini.
Bence üstte saydıklarımdan daha masrafsız bir yöntem bu. Ayrıca İmam Hatip mezunu olduğunuzdan dolayı Türkiye'nin her yerinde iş bulabilir, herhangi bir devlet kurumunda rahatlıkla bakanlık ya da başkanlık yapabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi çözümler çok basit. Her şeyi devletten beklememek lazım. Biraz da kendimiz çalışmamız lazım, öyle değil mi? Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın, konuşalım. Abone olursanız içerik gelir, çana tıklarsanız haberiniz olur. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.